kırk sekizinci bölümden devam ediyoruz. Şimdi biz spawnlara gidecektik. Envanteri bir düzenleyelim. Sonra gidelim. Tamam, envanter düzenli. yüzde yüz değil ama yeteri kadar düzenledim. Bir tanesi yetişmiş hemplerin. Arkadaşlar kovayı yapıyoruz şöyle. Kovayla lav alamıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Ve bunlar kovayla aldığınızda kaynak olarak gelmiyor, anında gidiyor. Size şöyle göstereyim. Kaynak olarak gelmiyorlar. Mesela ben bir kova su alayım. Direkt gidiyor. O yüzden dikkatli olun. Bunların bir an önce yetişmesi lazım. Çok önemli. Hadi gidelim. Tamam. Meşale almayı unutmayalım. Romin'de artık sadece kömür var. He, şu derinliğe beş altı gün içinde merdiven çekeriz. Onu demiştim geçen videoda. Hem fiberlarla ilk yapacağım iş o. Torch bug'da mı dayanıklı gitmiyor. Aynen. Tamam arkadaşlar, ben biraz odun aldım. Kömürleri alalım. Bir gün bu madene illaki gireriz. Arkalarını kazmakla uğraşamam. Biraz daha ileri bakalım. Hmm, derine iniyor. Şimdi spawnlara gidelim. Burada biraz zombi ölmüş. Spawnlara geldik. Şuraya bir torch koyacağım tabii. Oo, bu torch hala duruyor. Şuraya bir tane torch koyacağım. Ya da buraya değil. Şöyle dursun. Flint geldi, güzel. Zorluk zor. Zombi kesmeye başladım. Hitbox bug oldu sanırım, o yüzden bir kere attım. Çok iyi yerde yakaladılar beni.
Çok vuruyorlar. Dikkatli olmazsam öleceğim. Ana! Sen nasıl çıktın buraya? Burayı zıplamalı yapacağız o zaman. Zıplamalı yapacağım yoksa beni öldürecekler. Ve balta da yok. Ölüme yaklaştığımı hissedebiliyorum. Yok ya, kaktüs adam daha iyi. Demir kürek, demir kılıç veya demir set zombi çıkarsa çok iyi. Torcun yerine yenisini koyalım. Demir kürekli falan gelsin. Çok yemek götürüyor. Hempler bu işe yarıyor. Hempler çok önemli. Torcu kırdım performansların artması için. Buraya tahta kapı yapıp geleceğim bir dahakine. Kapıyı kıramayacakları şekilde ayarlayacağım. Sorun kalmayacak. Zıplamayacağım böyle. Zorluk zor olmasına rağmen hiç kürekli falan gelmiyor. Maşallah gelin. Kahverengi mantarlar, süt ve kahverengi mantar, süt, balık ve şeyle, kaseyle şey yapıyoruz böyle kaldırımda. Yani kazanda. Çovdri diye bir şey yapıyoruz. Balık çorbası gibi bir şey. İki tane ve iki buçuk açlık veriyor. Bir tane balıktan oluyor ve iki buçuk açlık veriyor. Kahverengi mantarlar önemli. Bir part daha gelsinler, bir part daha öldüreceğim, sonra giderim.
Ben kaçtım. Şunlara bakacağım. Kürekli falan var mı diye. Yok. Bir dakika. Onun elinde demir bir şey vardı. Dur. Yanlış görmediysem onun elinde demir bir şey var. Yok, yanlış görmüşüm. beş kalbin altına indiğim zaman demir kılıç kullanacağım. Arkadaşlar bayağı bir et topladık. elli tane çürük et. kırk dokuz yani de ben yuvarlamasını söylüyorum. İskeleti de öldüreceğim. Her neyse arkadaşlar, kırk sekizinci gün bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.